Kıbrıs'ta şu anda nüfus nedir? Öğrenci nüfusu yüz bin oldu mu? yüz bin.
Evet, yüz bin öğrenci var.
yüz bin öğrenci var.
Ee, normalde Kıbrıs'ın üç yüz seksen binde kendi nüfusu var. yüz binde öğrenci var. Yani Kıbrıs aslında e, tam bir öğrenci adası.
Evet.
Öğrencilerin rahatlıkla geldikleri, yerleşme imkanları buldukları ve aynı zamanda huzur içerisinde okudukları bir ada durumunda.
Üniversite sayısı yirmi bir, YÖK'ün tanıdığı on dokuz üniversite var Kıbrıs'ta.
Evet, doğru.
Hı hı.
on dokuz üniversite var Kıbrıs'ta. E, ayrıca iki üniversitemizin de e, hatta üç de diyebiliriz buna, Türkiye'den e, orada e, açmış oldukları kampüsler var. E, bunlardan bir tanesi e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, bir tanesi İstanbul Teknik Üniversitesi, bir de Ankara Üniversitesi'ne bağlı bir üniversitemiz var. Geri kalanları da orada yıllardır faaliyet gösteren üniversiteler. Artık Kıbrıs eğitimde ciddi bir kaliteyi yakalamış durumda. Eskiden belki şöyle bir imaj kalmıştı insanların kafasında, işte bir yeri kazanamayan öğrenci gider falan diye.
Hmm. Hep ilk, ilk başlarda öyleydi.
Şimdi, şimdi hiç öyle değil.
Hmm.
E, gayet başarılı üniversitelerimiz var, kaliteli üniversitelerimiz var.
Yabancı dil avantajı yaşamak isteyenler için de düşünülebilir bir hale geldi. Çünkü uluslararası e, öğrenci sayısı da Kıbrıs'ta artmaya başladı.
Kesinlikle. E, şimdi özellikle bizim kampüsümüzde mesela Uluslararası Final Üniversitesi'nde öğrencilerimizin e, yarı yarıya yakın kısmı e, elli beş ülkeden gelmiş vaziyette.
Hmm.
İçinde ana dili Fransızca olan var, İspanyolca olan var, e, Arapça olan var, Rusça olan var. Çok çeşitli dillerden.
Hani bu dünya vatandaşı nasıl olunur tartışmalarına?
Evet. Dolayısıyla kampüste bunlar hep ortak olarak genelde İngilizce konuşuyorlar ve dolayısıyla kampüste Türkçe bölümleri tercih eden öğrencilerin bile bir İngilizce altyapısı oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü İngilizce öyle bir şey ki maruz kaldığınızda öğrenebiliyorsunuz. Yani çevrenizde e, konuşanlar varsa, size soru soranlar varsa ya da izah etmek durumunda olduğunuz şeyler varsa e, o zaman e, öğrenebildiğiniz bir şey.
Tabii. Değil.
Bu nedenle Kıbrıs bu konuda çok avantajlı.